Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu deniyoruz. Ben bunu çıktığından beri hiç denemedim. Bu neyliymiş? Ahududulu aromalı Ice tea. Hadi bakalım bugün deneyelim. İlk bir koklayacağız. Bir tane hani şey var ya, bir tane jelibon var. Üzümlü böyle. Üzüm şeklinde jelibon. Pıtırcıkları var. Onun kokusuna acayip benziyor. Çok güzel. Şimdi tadalım. 3, 2, 1. Bayıldım arkadaşlar. Bu tam yaz içeceği ya. Arkadaşlar güldüğüme bakmayın. Gerçekten çok güzel. İçmenizi tavsiye ederim. Ama ben 10 üzerinden puanlarsam 10 üzerinden bir tane daha deneyeyim. 8. 10 üzerinden 8 veririm. Neden 10 veya 9 vermem? Çünkü ahududuyu çok sevmiyorum. Evet. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Hatta onu sonra söyleyeyim. Başka videonun konusu o. Hadi. Ben de içmek için bahane oluyorum. Hadi bay.